Merhaba arkadaşlar, ben Eymen Seyyar. Bugün sizlere askerlerle alakalı bilgi vereceğim. Türk Silahlı Kuvvetleri üçe ayrılır. Bunlar Türk Kara Kuvvetleri, Türk Deniz Kuvvetleri ve Türk Hava Kuvvetleri'dir. Türk Silahlı Kuvvetleri bölümleri: A. Muharip sınıfları: Piyade, süvari, tank, topçu, hava savunma, kara havacılık, istihkam, muhabere, istihbarat ve yardımcı sınıflar. Ulaştırma, ikmal, harita, bakım, mühimmat, personel, tabip, eczacı, diş tabibi, kimyager, veteriner, mühendis, askeri hakim, hukuk, maliye, öğretmen, bando, sandık, sağlık ve din işleri. Askeri rütbeler: Er, onbaşı, çavuş, astsubay, teğmen, üsteğmen, yüzbaşı, binbaşı, yarbay, albay, tümgeneral, korgeneral, orgeneral, mareşal. Bordo bereliler. Kamuoyunda bordo bereliler olarak bilinen Özel Kuvvet Komutanlığı seçkin askerlerden oluşur. Bu askerler fiziksel, psikolojik ve zeka yönünden oldukça güçlü ve kabiliyetlilerdir. Doğrudan Genelkurmay Başkanı'na bağlı olduklarından diğer askeri birimlerden emir alamaz ve onların komutasına giremezler. Bordo bereli olmak için hangi rütbeler gerekir? Bordo bereli olmak için öncelikle subay, astsubay veya uzman çavuş er olmanız gerekir. Subay, astsubay veya uzman er alımına ilişkin başvuru şartları ve başvurulara ilişkin diğer detaylar Türkiye Silahlı Kuvvetleri internet sitesinde yer almaktadır. Türkiye'deki en büyük rütbe askerliktir. Lise mezunu askerler uzman çavuş olarak başlarlar. Askerlerin kullandığı diller: Göktürk alfabesi, Mani alfabesi, Söğüt alfabesi, Uğur alfabesi, Tibet alfabesi, Süryani alfabesi. En çok kullandıkları diller: Orhun alfabesi, Arap alfabesi, Latin alfabesi. Bir ulusun kuvvetini belirleyen en önemli faktör askeri kuvvetidir.